Satın almayı düşündüğünüz bir evin içinde kiracı varsa süreci dikkatli yönetmek önemlidir. Mevcut kira sözleşmesinin koşulları hem yeni ev sahibi olarak sizi hem de kiracıyı doğrudan etkileyebilir. Peki kiracılı bir ev satın alırken nelere dikkat edilmeli?
Sözleşmede yer alan tarafların isimleri, adres ve iletişim bilgilerinin doğruluğu, kira bedeli, ödeme koşulları, sözleşme süresi, fesih koşulları, kiracı ev sahibi hak ve yükümlülükleri ve tüm bunlara bağlı olarak ikameti devam eden kiracının geçmiş kira ödemelerinin takibiyle gayrimenkulün nasıl kullanıldığı tek tek incelenmelidir.
Kiracıyı tahliye etmek hem kiracılar hem de ev sahipleri için hukuki süreçleri doğrudan etkileyen bir konudur.
Kiracı bir kira yılı içinde iki haklı ihtara sebep olursa ev sahibi sözleşmeyi feshedebilir. Tahliye süreci ihtarname ile başlar, kiracı itiraz süreciyle devam eder ve süreç Sulh Hukuk Mahkemesi'nde tahliye davası açılması ile mahkeme kararı sonucu son bulur. Öncelikle bölgedeki diğer emsal kira bedelleri incelenir ve emlak danışmanlarından bilgi alınır. Gayrimenkulün konumu, büyüklüğü, tadilatı, yaşı ve benzeri özellikleri araştırılarak emsaller arası bir karşılaştırma yapılır. Güncellenecek değer sözleşmede belirlenen genellikle tüfe gibi ekonomik göstergelere veya sabit yüzdelere dayanır. Tarafların anlaşmazlık yaşaması halinde sözleşmenin beş yılı doldurması sonucu kira tespit davası açılarak mahkeme kiracıyı tahliye edebilir. Gayrimenkulün el değiştirmesi kira sözleşmesini otomatik olarak sona erdirmez. Mevcut kira sözleşmesi aynı şartlarda devam eder ancak yeni malik olarak sizi bağlar. Sözleşme süresi dolmuş ise veya kiracı ile anlaşarak eski sözleşmenin fesih kararı alınmış ise yeni bir kira sözleşmesi yapabilirsiniz. Kira gelir vergisi yıllık kira gelirleri belirli bir istisna tutarını aşarsa vergilendirilir. Stopaj yani vergi kesintisi genellikle iş yeri, dükkan kiralarında geçerlidir. Bu kesinti mülk sahibinin gelir vergisinden mahsup edilir. Kira gelirinden bakım, onarım, sigorta ve benzeri bazı giderler kesilebilir. Mülk sahibi gayrimenkul için yıllık emlak vergisini de ödemekle yükümlüdür. Kiracılı mülk aldığınız için belirli hak ve sorumluluklarınız hala sizinle. Bunun için profesyonel bir gayrimenkul danışmanından ve hukuki süreçleri takip etmesi için de bir avukattan profesyonel destek alabilirsiniz.